Tamam neyse, bu video herhalde gene küfürlü geliyor. Yo.
Adam aslında futbol taraftarı.
Beyblade Ramazan. Abi Beyblade Ramazan.
Ne?
Ne oluyor?
Beyblade Ramazan.
Beyblade Ramazan demiş ki abi döneyim mi? İyi dönerim.
O ne demek ya?
Gerizekalı mısınız oğlum siz ya?
Abi döneyim mi iyi dönerim.
Sana hakaret ediyorsun.
Deli midir nedir? Manyak ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka bu ne ya? Kanka bu ne ya?
Bayağı bir dolu.
Oğlum.
Dön dön dön. Rotate rotate.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Arkadaşlar ama
Kemal gene oynuyor bir şeyler.
Çocuğu. Ya amına koyduğum ya full canın hala niye kesiyorsun?
Aa, Ferit
Ananın ama ben daha seni görmedim oğlum.
Lan Ferit bağırıyor arkamda. Ferit bağırıyor.
Oynayacağınız oyunu sikeyim onları.
Ferit
Ya!
Ananın amcaymış.
Ferit!
Duruyor. Lan dur dur adamı da al, adamı da al. Adamı da Efe'yi de al. Haber Efe bırak ha. Uber Uber ya. Lan şu eve bırak, eve eve. Beni eve bırak.
Ananın ama ben daha seni görmedim orospu çocuğu.
Ay.
Orada amına koyayım ya.
Ya bu- ne oluyor ben de anlamadım da. Ya geçmedi küfür mü dinleyeyim yayın boyunca?
Arka tarafında arka. Oraya vurursan direkt.
Ya hiç sonra.
Ne oldu orada? Arkadan biri ses mi açtı?
Otoban var. Hiçbir yere bağlanmıyor. Bak deminden şimdiye geliyorum. Böyle gidiyorum, buraya geliyorum geri. Üstelik buralar da bir yere bağlı değil. Öf. Milletin chat'i zehir gibi. <laughs> Benim chat oturuyor baba orospu çocuğu ama nasıl yanlış yapıyor bak piçti.
Evet.
O şey değil mi ya benim chat? <laughs> Nasıl yanlış yapıyorsun abla?
Koronavirüs gıdadan geçer mi? Hepimizin sorduğu soru.
Ne oldu ki? Niye oha?
Hepimiz dışarıdan yemek siparişi vermek istiyoruz ama korkumuzdan veremiyoruz. Bakalım sipariş verirsek ölür müyüz?
Koronavirüs gıdadan geçer mi?
Koronavirüs gıdadan geçer.
Dışarıdan sipariş vermeyin.
Ama o gıda yenip de bağırsaklarınıza girdiği için vücudunuza girmez.
Bu ne?
Çok güzeldi.
yirmi sub mı geldi? Durdurup hemen kontrol edeceğim. Yeter İsa, çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Konuşamadım. Keşke de konuşabilseydim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Oo harika ya. Yeni sublarım var. Yaşasın. Yeter İsa. Öpüyoruz seni çok buradan. Sen kendin de sub olmuşsun. Hoş geldin aramıza bu arada. Ya harika. yirmi çarpı beş ya saçmalamayın. Süper ya. Çok sevindim. Uzun süredir böyle hani arda arda gift hediyeden olmamıştı. Hoş geldiniz hepiniz. Evet arkadaşlar, akşam zaten Valorant oynayacaktık. Ee, aboneler için hayırlı olsun bu arada. Yeterliyse sen de eğer Valorant oynuyorsan gel, seni akşamki oyunumuza beklerim. Teşekkür ediyorum tekrardan. Evet. <laughs> Mutlu oldum. Kalp atalım. Kalpçik kalpçik.
He's but he's Greek.
Sarı var Kemal'de büyük ihtimal. Atacak Uno diyecek.
Tamam.
Oo, bir sürü abonemiz var.
Abi ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Refleks bastım. Yemin ederim refleks bastım. Böyle şey diyor ya. Bas hemen diyor ya bana, ben basasım geliyor. Kompetitif ruhum var içimde benim, böyle pat diye patlat.
Viltor üç lira link değiştirdim reis. Şöyle örnek bırakayım. <clears throat> Başka şeyler de yaparım lazım olan. Tamamdır, bakarım. Eyvallah, teşekkür ederim. Ananı arvadını.
<laughs> Evet. Chat.
Ya sonra ben şanssızım diyorum. Gelip diyorlar ki abi neren şanssız senin?
<laughs>
Oğlum bunu başka bir insan yapabilir mi bilmiyorum ya.
İki. Bir. <laughs> Ya tam olarak anlamadım ama arabanın bir tanesinin en azından düz olması gerekiyordu galiba, değil mi?
Oh, çok iyi, çok çok iyi. <laughs> Yemin ediyorum gözümden yaş geldi oğlum.
Yo mu?
Aa.
Ya yeni abonelerden yalan, yazanlar var mı?
Aa, baga girdim.
Yok, şanssız değilim.
Ananı avra... Lan ne oluyor?
<laughs> Abi ya.
Oğlum çok yoruldum lan.
Bekleme fıstık, ben yeni aboneyim, hoş geldin. Kemal ya gerçekten.
Ah götüm ananı sikeyim. Ah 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 götüm. Ah ah.
V R oynadık, çok tehlikeli oldu çünkü kasa götüme girdi.
Koa.
Ya çok kötü ya.
tane çıkıyor. Tamam mı? Koa. Şunları aldım.
Ne yapıyoruz? Büyük harf, evet.
Senin ben geçmişini sikeyim. Sen salak mısın oğlum bu? Buna ne gerek var ya? Ama beni önden ikaz etmen lazım değil mi ama abonelik istiyorsan? Bu diğeri kim?
İşte gelecekte hani
Eksecim çok teşekkür. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Aynı anladım.
Bilmem ne olduktan sonra biraz da feminist bir bakış açısıyla işte kadın özgürlüğü.
Ya kardeşim ben burada sanki entel dental yorum yapmışım gibi bana muamele etmeyin. Olanı söylüyorum.
Aşkım sen Entelektüel birisisin ya.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Entelektüel sen.
Babandır Entelektüel.
Aydın birisisin.
Ben gidip sigara alacağım.
Aydın'ın görevi topluma ışık tutmaktır.
Babandır Aydın. Hadi yallah.
Bana da ışık şey, bana da çay getir Aydın.
<laughs> Oha biri ben...
Aydın bir çay koy da çek.
<laughs> Oha sevgilisi değil mi galiba?
Alo.
Ece.
Ercüment abi.
Alo.
Ne haber?
Ece. Alo.
What?
Alo. Ece, niye cevap vermiyorsun ya?
Ha bu sen misin? Kaçsın sen? Ama orada da Ece diyorsunuz. Ben anlamadım. Sen kaç Temmuz'sun? Aralıksın. Kaç Haziran'sın?
Harika olmadım ama. Özellikle saçmaladım ben burada gelmeme rağmen.
Ama böyle bir şey yok. Sen kaç Haziran'sın?
Hayır, oradaki Ece de yeni geldi ya, o çok komik oldu. Oradaki Ece de alo dedi.
ben yeni gelmedim ki.
İşte geçmiş Ece alo deyip yeni geldi.
Ne?
Ece?
Sen kaç? Ercüment abi.
Alo.
Aa benim bu Ercüment abi. Bir dakika sen kaçsın?
Benim beynim yandı ya.
Evet on beşteyiz.
Ece?
Alo dedirtme bana. Hayır.
Anlamış gibi yaptım. Abi çok iyi ya.
Aa, şizofreni simülasyonu gibi bu ya. Aa.
Ercüment abi.
Alo.
Ay çok kötü. Arkadaşlar düşünsenize bir de hayattan mesela öldüğünüz zaman bug'a giriyormuşsunuz. Sürekli aynı şey, aynı şey, aynı şey tekrarlanıp duruyormuş. Ve siz bunu biliyormuşsunuz. Çok kötü değil mi? Mükemmel mi olur? Sürekli Deniz'i kanser etmek. Düşün, ay ha, harbiden düşünsene sürekli beni kanser etmeye geliyormuşsunuz. Abi. Sen bunu mu düşün? Aklıma niyeyse bu geldi, evet. Süper olur bu. <laughs>
Onunun amı.
Şimdi öyle de deme de yani. Evet, garip bir olay.
Store'lar düştü lan.
Evet, amaç.
Balık gitti mi?
Neyse, öylesine herhalde.
Nasıl böyle gelmiyor mu? Gelir diyor. Aha. Tut- O ne lan? Lan! Vallahi ben tutmadım bunu. Vallahi bunu ben tutmadım.
Bir dakika Kemal, ben gidiyorum.
Oğlum gitsenize şundan.
Lan orospu.
Adam diyor ki insan gibi bak kırk yılın başı erkeğe cevap vermişim. Abi bir şey sorabilir miyim yazmış. Ben de buyur kardeşim yazmışım. Kaç yaşındasın abi demiş. De- Dedim ki abicim otuz oldum. Öyle davransan o zaman orospu çocuğu yazmış altına. Bak mesajlaşma bu kadar.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım e, B M W'n olur.
Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan
Aa çok tatlı.
Subscriber olduğun için çok sağ ol. Yarağını yerim.
Bir sonraki videoda görüşmek
Ya ama yani şimdi ben yani bu, bu benim başıma geliyor, anladın mı? Ha, bu benim başıma geliyor. Gerçekten ben bunu çekiyorum herhalde ya, yanlışlıkla mı oluyor anlamıyorum ki. <laughs> Ya niye niye niye? Olsa olsa bana oluyor anasını satayım zaten böyle şeyler. Küfürsüz yayın yap imkansız abi, imkansız ya. Sonra bu kız niye deliriyor? Yapacak bir şey yok harbiden, kaldık böyle baka girdik.